Bugün BİM'de satılan Toy Box değil de Cosby Box.
Açacağım.
Bunu açacak Alparslan. Aç.
Açacağım.
Aç bakalım ne çıkacak hadi. 3 tane 39 lira.
Açacağım.
Aç. Oha. Yırtarak açtın lan.
Bak.
Bu ne? Bu şeker.
Bunun içinde Ne var?
Bu ne? Dur oyuncağa bir bakalım. Dur çeksene. Bu ne lan? Hadi sen öbürlerini aç. Hızlıca.
Açacağım. Yeterince
Aç yaklaş aç. Ha, şöyle bir şey.
Açacağım.
Ne bu yani? Şu bantı da buraya yapıştıracağız. Sadece bir tane bant çıktı.
Bak. Baba bak.
Şu tarafına.
Bak baba bak.
Hacı Yatmaz gibi bir şey ya.
Bunu bak.
Sadece bu. Bu yani. Çevriliyorsa bir de çevriliyordur. Bir tane de dövme çıktı.
Dövme mi çıktı bu?
Evet.
Bunu da açayım.
Bantlamaya, paketlemeye özen gösterene kadar daha güzel bir şeyler koysaydınız keşke. Bu neymiş? Bu ne? Vallahi bu ne olduğu belli değil. Ne bu ya?
Baba
Ha, şimdi çözdüm dur.
Bunu.
Dur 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 dur.
Bunu mu?
Dur şimdi çözeceğim. Hala çözemedim dur. Ha, şöyle. Tamam. Ha, bunu buraya koyuyorsun. Tamam mı? Sonra bunu bir sıkıyorsun. Yo.
Bu.
Hani?
Bu.
Allah Allah. Evet ya böyle. Şuraya koyuyorsun. Sıkınca da fırlatması lazım ama tabii ki bozuk.
Baba al bunu. Bak. Baba.
Çözemedim ya.
Baba. Baba bunu koyuma yapmasana.
Allah Allah. Şöyle. Evet ya tamam böyle işte. Saçma sapan bir oyuncak.
Koyuma yapsana baba.
Şuraya koyuyorsun.
Koyuma.
Basıp Alparslan da bunu çıkarttı. Basıyorsun. Fırlatıyor sözde. Bir saniye oğlum. Gördün? Bu kadar. Diğeri nerede? Diğeri de puzzle. Bir tane de puzzle çıktı.
Fazla mı?
Evet. Bakalım bu ne puzzle'ıymış.
Taktım.
Ya arkadaş öyle bir şey yapmışlar ki torbacı gibi şunu var ya eritip yapıştırmışlar ya bildiğin. Bunu ateşte eritip yapıştırmışlar ya. Ne gerek var bu kadar? Gıda değil ki kardeşim bu ya.
Açtık. Puzzle da bayağı parçaymış ha. Hemen çözebileceğiz mi bakalım. Bakalım, dur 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 dur. Şu şuraya. Bundan eminim. Bu da buraya. Bundan da eminim.
Bak. Bak anne bunu açsana.
Bu buraya.
Dur anneciğim, açacağım şimdi.
Ondan sonra bu buraya. Bu buraya mı? Evet. Bu buraya. Bu buraya.
Baba.
Bu da buraya. Hiçbir şeye benzemedi. <laughs> Şekerine bakalım.
Anne.
Şekeri güzel miymiş?
Bak bunu da.
40 liraya değecek mi? Oo, bonibonmuş. 3, 6 tane bonibon. Tamam. Bir de dövmeyi yapalım oğlum sana.
Bak.
Gel. Dövmeyi de yapalım.
Git git. Git baba.
Niye açılmıyormuş ya?
Güzel mi Alparslan, beğendin mi?
Beğendin mi?
Tavsiye ediyor musun arkadaşlara?
Arkadaşlar istiyorum. Baba bak.
Dur oğlum.
Bak.
Gel dövmeyi de yapalım sana.
Açayım.
<laughs> Tamam. Getir kolunu. Yavaş oğlum, dişin kırılacak ya.
Aa, arabasına bak Alparslan'ın.
Dövmeyi de yap. Yapamadık. Eskiden böyle ıslatırdık.
Evet.
Yapışırdı bu. Bunda ıslatma da yok. Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Ya bu ne? Yarısı burada kaldı ya. Neyse. 40 liraya sakın bunu almayın. Toybox da almayın. Hiçbir şey çıkmıyor içinden. Hiçbir kayda değer bir şey değil.
Ama bunlar.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz de Alparslan.
Hadi bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay yap. Kameraya kameraya çabuk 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 çabuk.
Kameraya bak.
Bay bay.